Ben iş yapacağım.
Ne yapıyorsunuz siz?
Oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Aa, beni annem işte derdi.
Ne geldi aklına?
Öyle geldi. Yine böyle kayıp kayıp oyuncak oyuncak bir giyeyim işte.
Hadi bir ev yapın da izleyeyim size. Nasıl ev yapıyorsunuz gösterin bana.
Bak bu yapıyoruz. Bak. Zeminini yapak önce.
Böyle yapıyoruz.
Zemin çizelim mi oluyor?
Sonra da buraya çıkıyoruz.
Evet.
Bir küçük bir yere geçiyoruz. Sonra da buradan atıyoruz.
Hadi bir ev yapın, merak ettim. Evinizi görmek istiyorum.
Tamam. Şöyle hemen yapıyoruz.
Evet.
Bir el sallayın önce bakalım.
Ne?
Sizi izleyen çocuklara bir el sallayın. Sen de el salla Muhammed Emir. Sen de. Aferin. Hadi evinizi yapın bakalım.
Yapıyoruz. İyi izleyin.
İyi izleyin çocuklar.
İşte. O boyu.
Şöyle.
Yardımlaşarak yapın ama.
Kardeşim yardım ediyor ya.
Hadi bakalım.
Ah. Kardeş onu getirme şimdi, şunu getir.
Tamam.
Tarık Usta, işçilerin çalışmıyor ya. Boş geziyorlar.
Ah. Şimdi buna bas da vermiş. Mas da vermiştim.
<laughs>
Ah. Ona değil ya, büyük olanı. Şu alttaki büyük olanı.
Buyum.
Evet. Çekiş, çekiş.
Tamam. Sen buraya al. Oynadık.
Maaş da vermeyeceğim şunlara.
Al.
Ne vereceğim?
Çalışmıyorlar zaten. Ne maaşı vereceksin?
Al. Al.
Yüz lira vereceğim.
Ama çok ağır yapıyorsunuz ya. Böyle ev mi yapılır?
Ne?
Bitmez bu ev.
Akşama biter.
Hadi daha parka gideceğiz. Evinizi bitirin de.
Tamam.
Anne de.
Sen de gel.
Ama anne işte hadi anne.
Sen de gel. Tamam mı?
Annen izin verdi mi?
Evet.
Tamam.
Ama annem al Tarık abi.
Buraya
Bir evi bitiremediniz ya.
Evet.
Şöyle onu.
Al. Al şimdi.
Şöyle.
Bak. Oldu.
Oldu mu?
Evet.
Bir tane zemin koyacağız.
Aferin size.
Zemin.
Evet. Sen emiyor orada.
Zemin çizelim onu.
Zemini de mi olacak evin?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Ah.
Ne?
Zeminini koyuyoruz.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Bitti mi Feridun Usta?
Daha bitmedi.
Hayır. Hadi.
Daha her yerini yapacağız.
Evet, tapya kanla.
Öyle mi?
Evet.
Bir tane şuraya tanke gibi bir şey koyar.
Aa, bitti.
Bitmiş.
Hayır bitti de. Bu o adı.
Şöyle.
Bitti.
İşte bu kadar.
Evet.
Ellerinize sağlık. Güzel bir işçilik çıkardınız.
Ama ben
Şuraya da soba yaktık. Mis gibi.
Hadi gir bakalım. Kapısını ben kapatayım. Girin. Hepiniz girin, kapınızı ben kapatayım.
hayır. Ben tutayım.
İyi misiniz?
Hal hal hal.
Ay yıkılıyor, eviniz yıkılıyor. Dur kapınızı kapatayım, yıkmayın. <laughs> Oldu. Artık orada yaşayacaksınız.
Hal. Hal hal.
Hoş.
Gibi ev.
Hal hal.
Hoş.
Hal hal. Hal.
Yakaya su gibi.
Hal hal.
Yakaya su gibi.
Çok yavuzmuş köpeğiniz.
Yanma ya. <laughs> Evi yakacak. Manyak.
Hadi bir hoşça kalın deyin, kapatalım videomuzu.
Hoşça kalın.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ey burada.
Ev bozuldu.
Eve takma attım.